Arkadaşlar, GameStar kanalından herkese merhabalar. Bugün Clup Vegas oynayacağız. Clup Vegas oyununda hızlı level nasıl atlanır? Hangi bölümlerden daha iyi para kasarız? Onu göstereceğim. Oyun açılsın, hemen başlayalım. Evet, oyun açıldı arkadaşlar. Başlıyoruz. Şurada bir oyun var arkadaşlar. Giant Well. Ona bir gireceğiz şimdi. Başka da var mı bakalım. Güzel kazandıran. Önce ona bir girelim. Bakalım. Bu bölüm güzel kazandırıyordu arkadaşlar. Bakalım yine kazanacağız mı? Bugün kazanabileceğiz mi? Ona bakacağız. 200 binlik masadayız arkadaşlar. 34.500 paramız var. 120.000 geldi 200 bine. 80.000 zarardayız tabi. Şu an 380.000 zarardayız. 20.000 geldi. Yine zararda. 220.000 geldi. Zarardayız. Bugün pek kazandırmayacak herhalde bu bölüm. 100.000 kazandırdı. Yine zarardayız tabi. Arkadaşlar başka bir bölüme geçeyim. Bir bölüm daha var. Bu bölüm bugün kazandırmadı. Daha önce çok güzel kazanmıştım ben bu bölümden. Bakalım şurada bir bölüm daha vardı. Şu Mega Corsair olabilir arkadaşlar. Olabilir. Bakalım. İşte bu. İşte bu. Kazandıran bölüm. En çok kazandığım bölüm bu. Boşalttık. 200 binlik masadayız arkadaşlar. 240 bin verdi. Artıralım. Şansımız deneyelim. 500 binlik masada oynayalım bakalım. Bize ne kazandıracak? 100 bin kazandırdı. Zarardayız. Yine zarardayız. 500 bin. 32 binle başladık bu işe. Pardon, 31 milyon 200 var şu an. Bakalım ne kadar düşecek. Burada çok 500 binlik masada oynadığımız için çok hızlı düşüyor arkadaşlar. Ama tabii ki hızlı level atlıyoruz. Hızlı level atlamak istiyorsanız arkadaşlar büyük masalarda oynamanız gerekiyor. Tabii ki paranız çoksa. Benim mesela 31 milyon para var. Büyük masaya girebiliyorum. Çok da bir para değil ama bakalım. Hadi bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor böyle?
Hadi bakalım. Gelsin. 200 binlik masaya tekrar geçti. Ben anlamadım niye öyle yaptı ama 200 bine şu an 2 milyon 175 bin kazandırdı. Ama bu bölümü pek sevmedim. Biz yine aynı bölümümüze girelim arkadaşlar. Bölüm başka bölüme geçti herhalde. Level atlayınca, yeni bölüm açılınca arkadaşlar. Mega Corsair. Bizim bölümümüz kazandıran bölüm. En çok kazandıran bölüm bu. Şimdilik yeni bölümleri açıldı, daha görmedik. Arkadaşlar ben masada büyük oynayacağım. 500 binlik masayı açtım. Bakalım ne kazanacağız. Şu an 500 bin zarardayız. 31 milyon 500 paramız var. Bakalım ne kadara düşecek veya ne kadara yükselecek. 760 bin kazandırdı. 500 bin. Şu an 500 bin ne kazandıracak bakalım. 1 milyon kazandırdı. Çok güzel. 6 bonus verdi. 6 bonus verdi. Bakalım bonuslardan ne çıkacak. Çok güzel. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Güzel paralar gelsin. 500 binlik masadayız. Büyük oynuyoruz. Ve büyük de kaybedebiliriz. Büyük de kazanabiliriz. Şu an 31 milyon 800 paramız var. Bakalım ne kadar yükseltebileceğiz kasayı. Bakalım bir şeyler oluyor ama. 5 milyon. 5 milyon kazandırdı şu an. 6 milyon kazandırdı. 6 milyon 900 kazandırdı. Hala arkadaşlar bonus oynuyoruz şu an. Hala bonusta. 8,5 milyona çıktı. Hadi. Son bir hamle. Hadi. Oho, 10 milyon 750 oldu. Süper. Kazancımız yükseldi. 10 milyonumuz hemen geçsin. Hemen geçsin kasamıza. 10 milyon 850. O yükselsin kasamız. 42 milyon 791 oldu kasamız. Büyük masadayız. 500 binlik masadayız arkadaşlar. Boşalttık. 500 bin zarardayız. Gelsin. 50 bin geldi. Büyük zarar.
200 bin geldi. Yine zarardayız. Gelsin. Büyük para oynuyoruz. Hızlıca düşüyor kasamız. Büyük risk alıyoruz. Büyük para geliyor ama burada hızlı level kasıyoruz arkadaşlar. Bakın daha 2-3 dakika oldu. Level 17 yarıya geldik arkadaşlar. Level 18'e geçmek üzereyiz. 120 bin verdi. 500 bine zarardayız. 200 bin hadi. Hadi hadi. Çok güzel. Hadi buradan bir şeyler gelir mi? Hadi. Hadi ama güzel, çok güzel paralar geliyor. Çok güzel paralar geliyor. Hadi çok güzel paralar geliyor. 1 milyon. Hadi çok güzel paralar geliyor. Hadi arkadaşım hadi. Hadi bize ne verecek bakalım, bize ne verecek. Güzel paralar gelmesi lazım. Zarardayız. 39 milyon kasamız var. 39 milyon kasamız var. Bakalım bize kasadan ne çıkacak daha fazla. Bakalım yükseliyor şu an. Şu an yükseliyor arkadaşlar. 2 milyon oldu. 2,5 milyon oldu. 4 milyon oldu. 4,5 milyon. Hadi. Çok güzel, çok güzel. Gelsin paralar. 8,5 milyon oldu. Aha, büyük para. Gelsin büyük para. 8 milyon 500. 47 milyon 500 oldu kasamız arkadaşlar. 31 milyonla açtık. Büyük masada oynuyoruz. Büyük risk alıyoruz. Ama levelimiz hızlıca artıyor gördüğünüz gibi. 200 bin zarardayız. Boş atıyoruz. 500 bin. 500 binlik masadayız. Boş attığımız her dakika bize zarar arkadaşlar. Kasamız hızlıca düşüyor. Az önce 47 milyondaydı. 45 milyona düştü. 500 bin oynuyoruz. Güzel paralar gelsin. Level atladık gördüğünüz gibi hızlıca level atlıyoruz arkadaşlar. Hızlıca atlıyoruz. Hadi. 150 bin. 150 bin bize yetmez. Daha fazla gelmesi lazım. Sıfır da gelmesin tabii ki. 500 bine, 500 binlik masada oynuyoruz. Hadi, hadi gelsin. Ah be, ah be kardeşim. 42 milyona düştü kasamız. 47 milyondan hızlıca düşüyoruz. Levelimiz hızlıca yükseliyor. Paramız hızlıca düşüyor arkadaşlar. 31 milyonla başladık bugün. 41 milyon 900 paramız var.
Ama hızlıca düşüyor arkadaşlar. Birazdan böyle giderse 31 milyonun da altına çekecek. 150 bin. 300 bin. Zararına oynuyoruz. Zararına oynuyoruz. 1 milyon 750. Yine iyi. Yine iyi. Kötü değil. Hadi. Zararına döndürüyoruz. Hadi. Bunda güzel bir şey gelsin. Hadi. Hadi ama. Hadi. 500K geldi. Hadi. Hadi 1,5 milyon geldi. Hadi. 500 bin geldi. Hadi 500 bin geldi. 500 bin geldi. Hadi gelsin. Gelsin paralar. 500 bin geldi. Küçükler geliyor hep. Olsun gelsin de küçük gelsin. 500 bin geldi. Hadi kardeşim ya. Hadi gelsin güzel. Bitti. Bu kadar. Bakalım bize 500 binlik masada. Şu an 41 milyon 593 kasamız. 14 milyon 500 kazandırdı arkadaşlar. 14 milyon 500. Büyük para, evet. Büyük parayı severim. Arkadaşlar kasamız şu an yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve 56 milyon oldu. Bugün 31 milyonla başladık. 55 milyona düştük. Bakalım ne kazanabileceğiz. 100 milyon yapabilecek miyiz? 2,5 milyon geldi. Güzel. Ya paramız bitecek ya paramız yükselecek arkadaşlar. Bu bölümlerin devamını istiyorsanız arkadaşlar devamı gelsin yazabilirsiniz yorumlara. Evet, level atladık. Hızlıca level atladık arkadaşlar. Hızlıca level atladık. Bakalım. Bölümlerin devamını istiyorsanız bölümlerin devamı gelsin yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun lütfen. Çok ihtiyacımız var buna. Evet. Başka bir oyuna geçtik. Bu oyunu oynamayacağım arkadaşlar. 240 binlik bir masa ama nasıl bir oyun olduğunu bilmiyoruz. Level atladığımız için başka bir oyuna aktardı bizi.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde bu bölümleri tekrar oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara devamı gelsin yazabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi oyunlar arkadaşlar.